VİCTOR OSİMHEN İstanbul'da e, mükemmel anlar, gerçekten inanılmaz kalabalık bir e, taraftarın olduğunu buradan söyleyebiliriz. Tabii ki artık çok konuşmayayım. Ben biraz size havalimanını göstereyim. VİCTOR OSİMHEN birazdan burada olacak. Gerçekten bir sürü, birçok insan burada. Galatasaray taraftarı. Nereye kadar diye soracak olursanız hemen şöyle sizlere göstereyim. Şöyle şuradan başlıyor. Buradan devam ediyor ve ardından arka tarafa kadar hala gelen taraftarların olduğunu söyleyelim arkadaşlar. İnanılmaz bir kitlenin olduğunu söyleyelim. Güvenlik ekipleri de yine burada. VİCTOR OSİMHEN'in gelişi gerçekten büyük bir sevgi seline sebep olmuş durumda açıkçası. İnanılmaz. İnanılmaz bir taraftar kitlesi var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. VİCTOR OSİMHEN İstanbul için, İstanbul için, Galatasaray için İstanbul'da e, inanılmaz bir taraftar seli var burada. Bakın şöyle örnek göstereyim mesela. Direğin üzerine çıkmış. Direğin üzerine çıkmış bir taraftar Osimhen'i daha iyi görebilmek için. Bunun dışında tabii Galatasaray taraftarları bayraklarını getirmişler. E, formalarını giymişler bugünü ölümsüzleştirmek için. İnanılmaz bir taraftar e, yoğunluğu yaşanıyor açıkçası Atatürk Havalimanı'nda, genel havacılık terminalinde. Şöyle e, genel havacılığa baktığımızda şöyle birazdan VİCTOR OSİMHEN şu kapıdan içeri girecek arkadaşlar. Birazdan VİCTOR OSİMHEN buradan sizleri selamlayacak, taraftarı selamlayacak. İnanılmaz bir e, yoğunluğun olduğunu bir kez daha söyleyeyim. Yani çok fazla polis de var, güvenlik güçleri de var. Çünkü çok normal, çünkü çok fazla taraftar var. Taraftar gelmiş durumda. VİCTOR OSİMHEN'in gelişi tabii uzun bir soktu, uzun bir süreçti. Çünkü taraftar çok merak ediyordu. E, böyle bir e, futbolcu gelebilir mi diye yetmiş seksen milyon euroluk bir beklenti vardı. Napoli'nin isteği vardı. Bunu gerçekleştirdi e, Galatasaray yönetimi. Galatasaray taraftarı bugün itibariyle Galatasaray Store'da alışverişlerine başladı. Forma alışverişlerine başladı. Bir anons geçiliyor bu arada. Onu da sizlerle paylaşmış olduk. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yayını beğenerek destekte bulunursanız çok memnun olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Siz istediğiniz için bizler de geldik ve VİCTOR Osimhen'i canlı canlı sizlerle buluşturacağız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Birazdan VİCTOR OSİMHEN bu kapıdan taraftarı selamlayacak, üçlü çektirecek. Bunu daha önce de yaptı VİCTOR OSİMHEN. Artık tecrübesi var. Üçlü çekmeyi biliyor kendisi. Gerçekten inanılmaz bir e, sevgi bağı oluştu Galatasaray'la Galatasaray'la e, arasında. Gerçekten bu aidiyet, bu sevgi, bu oyuncunun yaz transfer döneminde büyük bir takıma, daha Avrupa'nın beş büyük ligindeki bir takıma gitmesini sağlayabilirdi. Hala böyle bir imkanı vardı Victor Osimhen'in, fakat kendisi dedi ki ben Galatasaray'da kalacağım dedi. Napoli'ye bunu bildirdi. Galatasaray'da oyuncuyu aldı getirdi. kırk milyon euro peşin verilecek. Sonraki iki e, taksitle ödenecek sonraki pay otuz beş milyon euro. Tabii bir bonusunun olduğunu da söyleyelim Victor Osimhen'in. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Galatasaray Ultra Aslan'dan yine e, yöneticilerin burada olduğunu söyleyelim. Taraftar tabii şimdi de şunu soruyor. Ederson gelecek mi? Önce bir e, Victor Osimhen'in gelişini <laughs> bir görelim. Sonrasında kaleci konusunu konuşuruz. Çünkü taraftar çok heyecanlı. Bu sezon e, tarihi bir, gerçekten tarihi bir e, kadro kurulduğunu, efsane bir kadro kurulduğunu gerçekten gösteriyor. Bu arada Victor Osimhen'in yakınları bineceği araç bu arada şurada hemen göstermiş olayım sizlere arkadaşlar. Galatasaray formasını giyecek Victor Osimhen, Galatasaray atkısını takacak ve sonrasında taraftarı selamlayacak. İnanılmaz bir taraftar. Yine göstermek istiyorum size taraftarı. Şöyle Galatasaray taraftarı şöyle sağ taraftan, ucunu göremiyorum. Siz de göremiyorsunuzdur. Ucunu göremiyorum. Böyle devam ediyor ve şuradan devam ediyor. Hala gelen taraftarlar var. Direğin üzerine çıkan taraftarlar var. Mesela az önce gördüm. Direğin üzerine çıkan taraftarlar var. İnanılmaz yani. Sırf Osimhen'i daha iyi açıdan görebilmek için taraftarlar gelmişler ve e, direğin üzerine çıkmışlar. Tabii biraz riskli bu arada, baksanıza yani. Gerçekten riskli bir durum. Dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, birazdan Victor Osimhen bu kapıdan gelecek. Taraftarı selamlayacak. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum yayına geldiğiniz için. Bu yayını beğenirseniz memnun edersiniz. Videoda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz bu videoda. Victor Osimhen İstanbul'da genel havacılıkta birazdan formasını giyecek, taraftarla selamlaşacak, üçlü çektirecek. Galatasaray taraftarının sevgilisi diyebiliriz Victor Osimhen için. Bu sezon neler yapar bilmiyorum ama Galatasaray formasıyla bu kez Şampiyonlar Ligi kulvarına çıkacak. Galatasaray Şampiyonlar Ligi lig aşamasında direkt sekiz maça çıkacak. Bu sekiz maçta Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde iyi dereceler elde etmeye çalışacak Victor Osimhen'le. Bu arada beğeni rekorumuz, kanalın yani beğeni rekoru hemen paylaşayım. Kanalın beğeni rekoru iki yüz otuz beğeni. Yani bu uzun videolarda, canlı videolarda iki yüz otuz. Şu an yüz altmış bir olmuşuz bile. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar.
Birazdan Victor Osimhen burada. Sizler için yakınlaştırıyorum. Şöyle Victor Osimhen Galatasaray taraftarı bekliyor. Binlerce taraftar bekliyor. Sayısını şu an belirtemem açıkçası ama gerçekten inanılmaz bir taraftar gösterisinin olduğunu söyleyebiliriz. Galatasaray taraftarı e, içeri girmeye çalışıyor. Galatasaray taraftarı e, en yakın açıdan Victor Osimhen'i izlemeye çalışıyor ama tabii ki bu e, kolay kolay mümkün olmayabiliyor. Çünkü evet, Atatürk Havalimanı'na gelmişti ilk geldiğinde de Victor Osimhen ama şimdi şöyle bir şey var. Burası tribün gibi değil tabii ki. Serap Akil, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Günün süper chat'i oldu. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Bakın bayraklara bakın. Bayraklara bakın arkadaşlar. Ultra Aslan'ın hazırladığı bayraklar.